Annemin kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size bu gördüğünüz çok güzel küçük çanta tarifini vereceğim. Çok güzel oldu gerçekten. Bu çantanı makrome pamuk ip ile ördüm. 2 millik kalınlıkta kahverengi ip kullandım. Çantamızın ağız kısmını için mıknatıs koydum. Bu şekilde bakın, içi de gayet geniş. Bakın içi de geniş. Telefonunuz, cüzdan, anahtar sığar. Şimdi bakın bu sap kısımlarına da metal aparat kullandım. İki tane kenar kısımlarına. Çantanın yapması çok kolay. Gerçekten hem de çok şık. Hiç astar lazım değil içerisine. Bakın çok sık örülen, sadece sık iğnelerle ördüm. Çantamız için iki tane tığ kullandım. 3 numara tığ çantanın bakın hepsini ördüm. Sadece sap kısmında çantanı 3 mililik tığ kullandım. Sap kısmında 4 mililik tığ kullandım. Sap kısmı biraz kalın olması için 4 mililik tığ kullandım. Şimdi çantamızın tarifine geçelim. Çantamız için 23 tane zincir çekip başladım. Taban kısmından başladım. 23 tane zincir çekip. Şimdi ben görkezme amacı için küçük bakın zincir sayısını az çekip başlayacağım. 13 tane zincir çekeceğim. İlk önce sabitledim. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 tane zincir bile size yapımını anlatacağım. Bu çantada 23 tane zincir çekip başladım. Şimdi ilk zincir atlıyorum. Bakın ilk zincir atlayıp ikinci zincirin içerisinden Sık iğne örüyorum. Hemen yandaki zincirin içerisinden ilmek alıp sık iğne örüyorum. Bu şekilde 11 tane sık iğne öreceğim. Evet, 11 tane sık iğne ördüm. Bakın bu ilk yaptık sık iğnem çantamızın taban kısmı dönüş yerine ait. Bakın onu saymadan ilk sık iğnemi saymıyorum. Ondan bu taraf bakın ikinci sık iğneden saydığımda 11 tane sık iğne ördüm. Şimdi bakın en sondaki zincirden sık iğne ördüm. Şimdi dönüş yerde bakın aynı yerden bir tane daha sık iğne örüyorum. 2, tekrardan aynı delikten bir tane daha sık iğne örüyorum. Bakın dönüş yerde 3 tane sık iğne ördüm. Bu çantamızın aynı dönüş yerimizde 3 tane sık iğne ördüm. Şimdi bakın bu yaptık sık iğnelerimizin karşı taraftaki ilmeklerden sık iğneleri öreceğim. Bu ipi de içinden saklayıp gidiyorum. Her bir sık iğnenin karşı taraftaki ilmeklerden sık iğne örüyorum. Bu dönüş yerine gelene kadar öreceğim. Evet bakın orta yerimizde 10 tane sık iğne ördüm. Bakın bunu saydım. Şimdi bu dönüş yerine geldim. Bu dönüş yerimizde de 3 tane sık iğne ördük. 10 tane sık iğne ördük ortada. Bu ortadan da 10 tane sık iğne ördük. Şimdi bakın ben demiştim bir tane sık iğnemiz dönüş yerine ait demiştim. Şimdi tekrardan bakın ilk bakın buradan son delikten ipi de alayım. Son delikten bir tane sık iğne örüyorum. Önceki ördüğüm bile 2 tane oldu. İlk başta bakın ilk başta bir tane sık iğneni örüp gitmiştim. 2 oldu. Tekrardan bir tane daha örüyorum. 3 tane sık iğne ördük. Bu şekilde. Şimdi burada da bu dönüş yerimize taban kısmında 3 tane sık iğne ördük. Ortada orta yerinde 10 tane sık iğne ördük. Bu dönüş yerimizde de 3 tane sık iğne ördük. Karşı tarafta da 10 tane sık iğne ördük. Şimdi ipimi bakın ilmeğimi bu şekilde çekiyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin üzerinden bakın buradan iki tane kanatından tığımı ön tarafa alıyorum. Bu ilmeğimi arka tarafa geçiriyorum. Bu şekilde. Şimdi ipimi de ilmeğimi alıyorum. Biraz ipimizi ilmeğimizi çekiyorum.
Bu şekilde çektikten sonra ilk sık iğnemizin, bakın ilk sık iğnemizin tek kanatından ilmek alıyorum. Tığım bile sık iğne örüyorum. Bu şekilde. Her bir sık iğnemizin tek kanatlarından ilmek alıp sık iğne örüyorum. İlmek alıp sık iğne örüyorum. Sadece tek kanatlarından ilmeğimi alıyorum. Sık iğne örüyorum. Taban kısmımız bu sırada bitiyor. Bakın dönüş yerlerinde de hiç arttırmadan tek kanatlarından sık iğneleri örüp devam edeceğim. Başlangıç noktaya kadar öreceğim. Evet, sık iğneleri örüp çıktım. Dönüş yerlerinde de hiç arttırmadan sadece tek kanatlarından ilmek alıp sık iğneleri ördüm. Şimdi bakın çantamızın taban kısmı bitti. Sadece iki sıradan ibaret. Bakın şimdi bu üst kısmına geçeceğiz. Bakın ilk sık iğnemizin, iki kanatından ilmek alıyorum. Sık iğne ördüm. Tekrardan aynı yerden, aynı delikten bir tane daha sık iğne örüyorum. Şimdi modelimize geçiyorum. Bir tane sık iğneni atlayıp ikinci sık iğneden hemen yanındaki sık iğnenin üstünden sık iğne ördüm. Tekrardan aynı yerden bir tane daha sık iğne örüyorum. Bir tane sık iğneni atlıyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin üstünden sık iğne ördüm. Tekrardan aynı yerden bir tane daha sık iğne örüyorum. Bakın bir tane deliği atlayıp hemen yanındaki delikten o şekilde de söyleyeyim. Bakın sık iğne ördüm. Tekrardan aynı yerden bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane sık iğneni atlayıp ikinci sık iğnenin üstünden sık iğne ördüm. Tekrardan bir tane daha aynı yerden sık iğne örüyorum. Modelimiz bu şekilde, bir tanesini atlayıp sık iğne örüyorum. Tekrardan aynı yerden sık iğne örüyorum. Bakın bir tane sık iğneni atlayıp ikinci hemen yanındaki sık iğnenin üstünden sık iğne örüyorum. Tekrardan aynı yerden bir tane daha sık iğne örüyorum. Bu şekilde modelimiz devam edeceğim. Başlangıç noktaya kadar öreceğim. Evet, başlangıç noktaya geldim. Bakın. Şimdi en sonundaki sık iğneden iki tane sık iğne ördüm. Şimdi bakın buradan iki tane Sık iğnemiz var. Bir tane sık iğnesini atlayıp ikinci sık iğnemizin üstünden sık iğne örüyorum. Bakın döne döne örüyoruz. Hiç başlangıç noktası belli olmuyor. Bakın şimdi bir tane sık iğneni atlıyorum. İkinci sık iğnenin üstünden bir tane daha sık iğne örüyorum. Tekrardan aynı yerden bir tane daha sık iğne örüyorum. Bakın burada iki tane sık iğnemiz var. İlk sık iğneni atlayıp ikinci sık iğnenin üstünden ilmek alıyorum. Sık iğne örüyorum. Tekrardan aynı yerden bir tane daha sık iğne örüyorum. Çok kolay modelimiz, sadece bu işlem. Bir tanesini atlayıp ikincisinin üstünden sık iğne örüyorum. Bir tanesini atlıyorum. İkinci sık iğnenin üstünden iki tane sık iğne örüyorum. Bir tane sık iğneni atlıyorum. İkinci sık iğnenin üstünden iki tane aynı yerden sık iğne örüyorum. Bu şekilde başlangıç noktaya kadar geleceğim. Evet, modelimizden iki sıra örüp geldim. Bakın hiç başlangıç noktası yok. Bakın burada da arka tarafta da iki sıra ördük. Ön tarafta da iki sıra ördük. Şu kenara geldiğimizde başlangıç noktası. Şimdi bakın tekrardan hiç değişmiyor. Sadece bir tane sık iğne atlayıp ikinci sık iğnenin üstünden sık iğneleri devam ediyoruz. Bakın tekrardan aynı yerden bir tane daha sık iğne örüyorum. Bir tane sık iğne atlayıp ikinci sık iğnenin üstünden iki tane sık iğne örüyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnenin üstünden iki tane sık iğne örüyorum. Çok kolay modelimiz, hem de çok hızlı ilerliyor. Keyifli örgü. Hem kolay hem çok şık hem de çok sık çanta olacak. Bakın bir tane sık iğne atlıyorum. Hiç dönüş yerlerde arttırma yok. Sadece bir tane sık iğne atlayıp ikinci sık iğnenin üstünden iki tane sık iğne örüyoruz. Sadece o işlem. Hiç başlangıç noktası yok. Döne döne çantamızı büyüteceğiz. Siz isterseniz ne kadar büyüklükte çanta isteseniz o kadar büyüklükte zincir çekip başlayabilirsiniz. Daha boyunu kısa yapabilirsiniz. Daha iğne, çantan iğne daha büyük yapabilirsiniz. Bakın sadece bir tane sık iğne atlayıp ikinci sık iğnenin üstünden iki tane sık iğne yapacağız. Modelimiz bu şekilde çok kolay.
Şimdi bakın bu kenara geldiğimde çantanın üst kısmında nasıl bitirdiğimi de anlatacağım. Bunu da öreyim. 1, 2, bakın arka tarafta da 3 sıra ördüm modelimize. Bakın 1, 2, 3. Ön tarafta da 1, 2, 3 sıra ördüm. O şekilde sayıyorsunuz. Mesela bu çantanı ben buradan saydım. Kaç sıra? 1, 2, 3 sıra o kadar saydım. Arka kısımda aynı o sıra sayısı aynı eşit olduğunda üst kısmını bitiş yaptım. Ne kadar boy ne uzatma isteseniz, ne kadar kısaltma isteseniz o kadar örebilirsiniz. Şimdi ben bunu bayağı büyüdükten sonra bakın buraya geldikten sonra bu çantanın kaç sıra ördüğümü de söyleyeyim. Taban kısmından sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 sıra örmüşüm. Şimdi bakın 27 sıra ördükten sonra bakın hiç bakın ilk sık iğnemizin tek kanatından ilmek aldım, kaydırma yaptım. Tek kanatından bakın sık iğnelerimizin tek arka taraftaki kanatlarından ilmek alıyorum, kaydırma yapıyorum. Sadece kaydırma usulü bile çantamızı bitirdim. Bu şekilde bakın sık iğnemizin tek kanatından ilmek alıyorum. Kaydırma usulü ile kapatıyorum. Bakın bu şekilde kaydırma usulünü yapıyorum. Her bir sık iğnelerimizin tek kanatlarından arka ilmeklerden ilmek alıp kaydırma usulünü yapıyorum. Bu şekilde başlangıç noktaya kadar geleceğim. Evet, başlangıç noktaya geldim. İpimi bu şekilde uzaltıp kesip bakın kestikten sonra buradan kestik ipimi alıp arka tarafa aldım. Ondan sonra arka tarafta da ipimi sakladım. O şekilde bitirdim. Bakın aynı yap başladık yerime geldikten sonra ipimi kesiyorum. Şimdi ipimi kesmeyeceğim. İpim kesip bakın ilk yaptık sık iğnemizin bakın bu şekilde ipimi alıyorum. Kestik ipimi bu şekilde alıp Çantamızın arka tarafına geçiriyorum. İpi kestikten sonra. Bakın şu burada. Şimdi iki kat olduğu için kalın gözüküyor. Burada bir tane bir kat kestikten sonra bir kat olduktan sonra bu şekilde yapıp buradan da bu şekilde alıp arka tarafa alıyorum. Tamam, görkezeyim. İpimi keseyim. Bakın ipimi bu şekilde kesiyorum. Çıkarıyorum ipimi. Bakın buradan ilk yaptık kaydırma usulü yaptık sık iğnemin iki kanatından alıyorum. Tığım ile ipimi arka tarafa alıyorum. Bakın burada aynı bu şekilde başak yapıyorum. Bakın şu ipin çıktık yerinden tığım bile bu şekilde ilmeğim, ipimi alıp arka tarafa geçiriyorum. Bakın başlangıç hiç yeri belli olmadan aynı başaklar devam ediyor. Bakın hiç şekilde bitirdim. Bu ipi de iç taraflarından saklıyorum. O şekilde çantamız çok kolay. Gerçekten. Çantamızın boyunu, iğni de ölçülerini vereceğim. Çantamızın iğni 12 santim oldu. Uzunluğu da 18 santim oldu. Gerçekten çok kolay hem de çok şık çanta oldu. Yazlık küçük çanta, telefonunuz, anahtarınız içine gayet iyi yerleşecektir. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.